Nermin Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyiyim. Sizler de iyisiniz gördüğüm gibi.
Çok sağ olun efendim. Bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için ekibimiz adına çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok sağ olun. Ben röportajımı öncelikle Nermin Hanım'ı tanımakla başlamak isteyeceğim. Nermin Hanım kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Ben aslında edebiyat öğretmeniyim. Ee, uzunca süredir e, sektörün, bu sektörün içindeyim. bin dokuz yüz doksan ikide Konya'da ilk güzellik salonu olarak hizmet vermeye başladık. Ee, güzellik merkezi olarak devam ettik. iki bin ondan beri poliklinik olarak hizmetlerimize devam ediyoruz.
Evet, yani aslında sektördeki bir açıklığı da giderdiniz diyebilirsiniz. Yani Konya'nın da buna ihtiyacı vardı.
Konya'nın ilk güzellik merkezlerinden birisiyiz. Ee, bizim kendi isteğimizde değil, e, Konya'daki güzel hanımların istekleri doğrultusunda böyle bir işe teşebbüs ettik ve elhamdülillah geçen yıl yirmi beşinci yılımızı yaşadık.
Evet, biraz burayı tanıyalım. Neler yapıyoruz efendim burada?
Ee, aslında bir insanın, kadının veya erkeğin güzellik ve sağlık adına ihtiyacı olan her şeyi yapıyoruz.
Evet.
Yani tırnağından saç teline kadar e, zayıflama, cilt bakımı, lazer epilasyonlar, ihtiyacı olan her şeyi yapıyoruz kliniğimizde. Doktor eşliğinde ve uzman e, ekibimizle güzel hizmetler veriyoruz.
Yani aslında A'dan Z'ye her şey diyebiliriz.
A'dan Z'ye her şeyi veriyoruz.
Evet, ama tüketici olarak aslında biz de bazen bilinçsiz davranabiliyoruz. Hatta uygun fiyat politikası bile düşünüyoruz.
Hı hı.
Bizlerin bu tip işlemleri yaptırırken sizce nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Sinan Bey aslında, e, aslında o biraz daha geride kaldı. E, yirmi beş yılda yaşadığım deneyimle şunu söyleyebilirim. Evet, eskiden bilmeden hareket ediyorduk ama sizlerin sayesinde, sosyal medyanın sayesinde artık herkes her şeyi biliyor.
Bilinçliyiz yani.
Evet, ucuzu da, pahalıyı da, kaliteliyi de, kaliteliye bir miktar para ayırmayı da biliyor. O nedenle bizim zaten müşteri potansiyelimiz daha çok araştıran, öğren, öğrenen, e, soran ve analiz yapma yeteneğine sahip olan insanlar. Diğer kısmı da biz elimizden geldiğince doğru, düzgün, dürüst bir şekilde yönlendiriyoruz ve onlara kaliteli hizmetler sunuyoruz.
Evet, ama bence sizin başarınızın sırlarından bir tanesi çok severek yapıyorsunuz işinizi.
Gerçekten işimizi severek yapıyoruz. Konfüçyüs'ün bir sözü, e, sevdiğiniz işi yapın, hayat boyu tatil yapın.
Evet, İnsan zaten sevmediği ve inanmadığı bir işte başarı göstermesi mümkün değil diyelim.
Evet, sevmediğiniz işte başarı gösteremezsiniz. Biz iki kardeş her işimizi gerçekten severek ve isteyerek yaptık.
Evet, insanların mutluluğu da sizi mutlu ediyordur.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, peki sektöre baktığımız zaman irili ufaklı bazı sıkıntılar var. Sektörün sıkıntıları neler ve sizce neler olmalı?
Ee, sektör gün geçtikçe gelişiyor, çoğalıyor. Ee, yanlış bilgiler belki insanları e, farklı yönlere yönlendirebiliyor.
Evet.
Ee, ama siz burada önemlisiniz. Konya diğer illere göre, bir Ankara'ya, İstanbul'a göre çok daha farklı, çok daha küçük. Aslında yüz ölçümü olarak çok büyük görebilirsiniz ama çok daha küçük. Ee, biz burada bir eğitim vizyonu da taşıyoruz. Onları güzel yönlendirdiğimiz e, doğrultuda aslında güzel şeyler çıkıyor.
Evet. Aslında herkes kendi bildiği işi yapsa sektörde hiçbir sıkıntı olmayacak.
Evet.
Çünkü sadece bir ticari kaygı düşünülmemeli.
Evet, düşünülmeden gerçekten kendi bildiğiniz doğrultuda hareket edebilirsiniz.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Saygılar.
Sağ olun.